أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Merhum şehidimiz Fethi Sekin'in ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhu için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Teröristlerin kana bulamak için gelmiş oldukları İzmir Adliyesi'nde roket atar, el bombaları, uzun namlulu silahlarla saldırı yapan teröristlere sadece bir tabancasıyla karşılık koydu. Ve o mukavemeti gösterirken ben varım diye derken çocuklarının yetim kalacağını hiç düşünmedi bile. Bu milletin Fethi Sekinleri bitmez. Bu milletin Ömer Halis Demirleri bitmez. Nasıl dün Seyit Onbaşıları, Yahya Çavuşları, Adile Onbaşıları, Yüzbaşı Ratip Beyleri ve nice şehitler bitmediği gibi elbette bitmeyecektir.
Şehidimiz malumunuz 2017 5 Ocak İzmir Adliyesi önünde lanetlediğimiz terör örgütleri tarafından İzmir Adliyesi'ne saldırı yapılmasını önlemiş ve bir yüzlerce insanın hayatını kurtarmış.
Şu anda sizin de söylediğiniz gibi şehidimiz Fethi Sekin'in yıl dönümü ve şu anda da doğduğu topraklar olan Bazlı'nın Doğancık köyündeyiz. Elazığ Bazlı Doğancık köyünde şu anda da anma töreni başladı.
Bu vesileyle kahramanlığını dünyaya ilan etmiş, canı pahasına kendi çocuklarını geride bırakmıştır.
Konuşmayı inşallah şehidimizin şu anda de şehit Sekin hakkında
Vatanı, milleti için şehit şerbetini nasip olmuştur kendisi.
gerçekleştiriyor.
Biz bu vesileyle kendisinden, yani kendisi için ne kadar üzüntü duysak da o kadar da onurluyuz.
Dördüncü seneyi devriyesini ihya ettiğimiz, onu senin selamınla selamlıyoruz. Selamun aleyküm bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Karabağ'dan günümüze kadar rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Geniş coğrafyalardan medeniyetler inşa eden milletimize, şehidimizin babasına acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ve selamun ala cemi'al enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.